Almanya'da koalisyon görüşmeleri öncesinde 4 önemli siyasi isim devletin işleyişini kökten değiştirecek bir reform planı açıkladı. Eski bakanlar ve hukukçular tarafından hazırlanan bu kapsamlı öneri Almanya'nın yönetim sisteminde radikal değişiklikler öngörüyor. Eski Maliye Bakanı, eski İçişleri Bakanı, Federal Anayasa Mahkemesi'nin eski başkanı ve yayıncılar Almanya'nın devlet yapısını köklü bir şekilde değiştirebilecek geniş kapsamlı bir reform önerisi sundu. Yöneticiler geçtiğimiz yazdan bu yana bir araya gelerek devletin daha etkin çalışmasını sağlayacak bir reform paketi üzerinde çalıştı. Etkili bir devlet için başlıklı öneriler mevcut bürokratik yapıdan güvenlik politikalarına, ekonomik düzenlemelerden eğitim sistemine kadar pek çok alanda köklü değişiklikler öngörüyor. Reform paketinin kurulacak yeni hükümete kılavuzluk etmesi amaçlanıyor. Hazırlanan reform paketinde devletin vatandaşlara ve girişimcilere yönelik güvensiz yaklaşımdan uzaklaşması gerektiği vurgulanıyor. Mevcut sistemde vatandaşların sürekli olarak kurallara uygun davrandığını kanıtlamak zorunda kaldığına dikkat çekilirken, devletin raporlama ve belge sunma yükümlülüklerini kaldırılması öneriliyor. Bunun yerine rastgele denetimlerin artırılması ve kurallara uymayanlara ağır yaptırımlar uygulanması gerektiği de belirtiliyor. Reform paketinde Almanya'daki göç sisteminde büyük bir değişiklik öngörülüyor. Buna göre sınır dışı işlemlerin tamamen federal hükümetin yetkisine bırakılması, kabul edilmeyen göçmenlerin toplanması, gözaltı süreçleri, istisnai durum değerlendirmeleri ve sınır dışı işlemlerinin ise doğrudan federal makamlar tarafından yürütülmesi hedefleniyor. Sosyal yardımlar konusunda da önemli reform önerileri bulunuyor. Mevcut sistemde 5 ayrı bakanlık tarafından yürütülen sosyal yardımların tek bir çatı altında toplanması planlanıyor. Ayrıca karmaşık bireysel değerlendirmeler yerine sabit ödemeler şeklinde daha basit bir sosyal yardım modeli öneriliyor. Yardımların ülke genelinde standart bir dijital platform üzerinden dağıtılması da belirtiliyor. Yardım kategorileri ise yalnızca 3 gruba ayrılacak: çocuklar, gençler, yetişkinler ve haneler. Özel durumlar için ek yardımların ise sadece bireysel başvurular sonucunda değerlendirilmesi planlanıyor. Raporda ayrıca Almanya'daki şirketlerin ve girişimcilerin devlet tarafından aşırı denetim altında tutulduğu da eleştiriliyor. Yeni reform önerisi devletin işletmelere daha fazla güvenmesi gerektiğini vurguluyor. Özellikle işletmelerin uyması gereken düzenlemelerin kapsamlı belge ve raporlarla ispat edilmesi zorunluluğunun kaldırılması planlanıyor. Bunun yerine devletin rastgele denetimlerle kurallara uyumlu kontrol etmesi gerektiği söyleniyor. Eğer bir işletme kurallara uymazsa yaptırımların caydırıcı olabilmesi için sertleştirilmesi de öneriliyor. Almanya'daki eğitim sistemi eyaletler ve federal hükümet arasında sıkışmış bir yapıya sahip. Reform paketi eğitim alanındaki yetki karmaşasını ortadan kaldırmayı amaçlıyor.
Önerilere göre temel eğitim standartları, sınav düzenlemeleri ve öğretmen eğitimi gibi konular federal hükümet tarafından belirlenirken okullardaki günlük uygulamalar yerel yönetimlere bırakılacak. Ayrıca öğretmenlerin idari ve bürokratik görevlerden muaf tutulması, bu tür işlemlerin uzman personel tarafından yürütülmesi öngörülüyor. Bunun yanı sıra öğretmenlerin öğrenciler ve veliler tarafından aşırı taleplerle karşı karşıya kalmasının önüne geçilmesi de planlanıyor. Özellikle notlandırma gibi konularda öğretmenlerin yetkilerinin korunması gerektiği vurgulanıyor. Yine raporda Almanya'nın güvenlik politikalarına yönelik önemli değişiklikler de öngörülüyor. Mevcut durumda Alman ordusunun ülke içindeki görevleri büyük ölçüde mahkeme kararlarıyla düzenleniyor. Yeni reform önerisi bir savunma anayasası oluşturulmasını ve Alman ordusunun kriz durumlarında iç güvenlik operasyonlarında daha aktif rol almasını öngörüyor. Dörtlü önerilen reformların hayata geçirilmesi için fazla zaman kalmadığı da vurgulandı. Almanya'da devam eden koalisyon görüşmelerinin bu reformları uygulamak için son fırsat olabileceği belirtildi. Devletin modernize edilmesi konusunda adımlar atılmaması durumundaysa siyasi kutuplaşmanın daha da derinleşebileceği ve aşırı uçların güç kazanabileceği uyarısında da bulunuluyor. Siz bu reform paketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.